Selamünaleyküm dostlar. Günaydın. Yollarda yeni bir gündeyiz. Arhavi'deyiz. Dün gece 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 yatacak yer bulamadık. Geldik bu kamelyaya. Allah'tan kalabalık bir yer değil, sakindi. Biliyorsunuz geniş bir tabure gördüm mü, bank gördüm mü yatarım abi orada. Çadır falan kurmadım. Burada uyudum. Şimdi burası Artvin'in son ilçesi Arhavi. Tepelerden inerken ilçelere, merkeze çıkıp da fidan dikemedik. Hopa'dan da hızlı geçtik, duramadık falan filan derken buraya bir fidan dikip artık Rize'ye girmeyi düşünüyorum. Bugün onunla için uğraşacağım burada. Bir yerlerden bir fidan bulayım. Sonra yollara devam edeceğiz. Belediyeye baktım. Belediye başkanının cenazesi varmış. Biraz yoğunlar. Hiç muhabbete pek girmedim. Şimdi bir orman fidanlığı Orman İşletme Müdürlüğü var. Onlara rica edeceğim. Olur herhalde bana fidan. Ya da bir peyzajcı fidan satan bir yer var mı onu araştıracağız. Arhavi'de bunu halletmemiz lazım. Ümit kardeşim çay ocağında bekliyor beni. İşlerimi halledeyim, fidanı bulayım. Sonra onun yanına gideyim. Bakalım bir yerlere ekelim. Evet abi, ne yaptık? Şimdi Orman İşletme Müdürlüğü'ndeyiz. Arhavi'de. Belediyenin programı yoğundu. Daha doğrusu cenazeleri vardı dedim ya. O yüzden direkt Orman İşletmesi'ne geldim. Bir fidan alayım diye. Onlar da birlikte dikelim dediler. Ve basına da haber fotoğraf atacağını söyledi buradaki arkadaşımız. Şimdi öğlen arası bir yemek yiyeceğiz burada. Yemek de ısmarlıyorlar bize, sağ olsunlar. Ümit kardeşimle bekliyoruz. İnşallah fidanımızı bugün dikeceğiz ve oradan beraber dikeceğiz.
İnşallah abi. Beraber dikeceğiz.
Rize topraklarına dalacağız inşallah.
İnşallah.
Bu akşam nerede kamp atarız? Orası programa göre değişecek. Hakkımız hayırlısı.
Evet dostlar, 26. fidanımız Artvin'in Arhavi ilçesine nasip oldu. Sağ olsun orman müdürlüğümüzden de yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim tekrardan hocam.
Rica ederim. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Misafir abicim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah bir gün de gelirim. Fidanım sizlere emanet.
İnşallah. Evet, inşallah, inşallah.
Tekrar fidanlarımı ziyarete geleceğim. İnşallah sizleri de göreceğim.
Fidanımız Arhavi halkına emanet olsun. Bizlere değil.
Arabi halkına.
Cümleten işte Arhavi halkına emanet.
Arhavi halkına emanet olsun.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Her adımınızı destekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizinleyiz.
Sağ olun. Teşekkürler. Hot dönere geldik. Dönerciye geldik yani. Çıkmadan evvel Arhavi'den karnımızı doyuralım dedik. Öğlen sağ olsun orman işletmesinde bize yemek ısmarladılar. Sulu yemeğimizi yedik. Ama ince ince acıkmaya başladık. Akşama kadar acıkmayalım. Akşam belki bir menemen yaparız. Belki de yapmayız. Sadece çay içeriz. Belli olmaz. Şimdi hedefimiz güzel bir kamp yeri bulup bu sefer adam akıllı çadır kurup erkenden, değil mi?
Evet.
Keyfimize bakalım. Hatta bir de denize girecek yer olursa sabah kalkınca denize de gireriz.
Sabah akşam da girebiliriz.
Akşam da girebiliriz. Şimdi Rize'ye doğru yola çıkacağız inşallah. Haydi karnımızı doyuralım. Yolda görüşürüz. Dökme. Dökse de yerden de yer onu. Yoldaş şimdi kebap ayran. Ablalar ona su da veriyor. Teşekkür ederiz. Karnımızı doyurduk. Sağ olsun arkadaşlarımız bizimle ilgilendiler. Şimdi yoldaşı da doyurduk. Yavaş yavaş yollara doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Şehirden çıkıyoruz. Gürültülü bir yoldayız yine ve bir köprüdeyiz arkadaşlar. Burası Orçi Çayı'ymış. Karçal Dağları'nın akan suları buraya geliyor. Bayağı da büyük, geniş yaymışlar dereyi. Daha önce burada bir sel baskını olmuş. Yeni duvarlar yapılmış. Çok temiz görünüyor suyu. Hatta içinde bir arkadaş oltayla böyle balık arıyor. Arhavi'den fidanımızı diktik. Şimdi yollardayız ya. Şimdi fazla gitmeyi düşünmüyoruz. Akşam saat 4-5 oldu yine. Bu kez hava kararmadan düzgün bir yer bulup kampımızı atacağız nasipse. Burada da tırlar bekliyor dostlar. Karşıda ağaçların arasından sular akıyor. Yol kenarı, Karadeniz, Doğu Karadeniz böyle hep ormanlık ve deniz arasında bu otoyol var. Buralar doldurma ya. Keşke diyorum biraz daha doldurup da kumsal yapsaydınız abi. Upuzun Karadeniz sahilleri diye nam yapardı diyorum. Arhavi'yi çıkıyoruz. Ve herhalde yakında Rize sınırlarına gireriz. Plaj kumluk bir yer var dediler. Oralara bakacağız. Of of of, şuradan da bir dere akıyor aşağıya. Aslında şöyle çıkma imkanı olsa çıkacağım. Tam tepelerde düzlük yeşillikler var.
Ama şöyle bir deniz kenarı kamp yapmayı da istiyoruz yani. Belki suya da gireriz, belki değil gireriz yani. Karadeniz'in suyuna ne zamandır girmiyoruz. En son Ordu'da. Geçen sene girmiştik denize. Bak bak dereler akıyor. Bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene ay yoldaşım, halimiz ne olacak? İyi gidi Karadeniz, bitmez senin sahil yolların ey ah ulan. Çalıların arasından gideyim. Tek şerite girmiş yol. Biz de bu üst kısma geldik. Yoldaşı duvarın üstüne çıkarmak zorunda kaldık. <laughs> Deniz kıyısı gidiyoruz. Her yer hala taş kaya. Kamp atacak bir yer bulamıyoruz. Şu karşı taraf ormanlık nasıl bir yer ki acaba ya? Oraya bir baksak mı acaba? Çöplük mü? Ne orası? Bir değerlendirelim. Şöyle bir güzel deniz manzarasıyla kayda girelim yeniden. Yol gürültüsü.
Belki martıları göster.
Martılar ooo.
Gördün mü martıları?
Kayalık alan martıyla dolu. Martıların yuvası mı, orada çöplük mü var demişti. Bu Karadeniz'de Hopa'dan buraya hep yol kenarı çöplükler var. Çöp arıtma, çöp tesisi kurulmamış. Pislik içinde. Zaten insanımız leş gibi yapıyor her yeri. Martı pislikleri insanın pisliğini örtüyor neredeyse. <laughs> Gel baba gel. Yollara gel.
Yoldaş da duvarın üstünde gidiyor değil mi kızım benim? Kendi atladı çıktı hem de bu sefer. Şurada bir tüneller var. Tünelin yanından giden bir ayrı bir yol daha var. Biz oradan gideceğiz herhalde. Sonra da sahil gelecekmiş. Umarım iyi bir yerdir. Dostlar şöyle plaj dedikleri ama hiç kum yok. Ve tıklım tıklım dolu. Millet kertenkele gibi taşların üzerinden denize giriyor. Burası Karadeniz. Ve şöyle bir dere. Su da almışlar buradan. Bu derenin sonunda bir düzlük böyle iki çadırlık bir alan bulsak. Ana. Çay tarlası. Mi? Aynen. Düzlük bir alan dedim ama çay bahçesiymiş orası. Ona bakmaya çıktım ben. Çantaları aşağı bıraktım. Şöyle iki çadırlık yer bulsak yeter ama bu tarlanın bu kıyılarında yambur yumbur ama düzeltip kurabiliriz be. Evet, çay bitkisini de yakından ben ilk defa göreceğim. İşte o simsiyah içtiğimiz çayın filizi budur. Kesiliyor, bir 15 gün bekleniyor, filizlenince bir daha. Acaba Ege'de çay yetişir mi? Bir çay fidanı alıp getirsem, denesem. Ticari değil de böyle bahçende. Bildiğin bizim parklardaki süs bitkilerine benziyor. Oh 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 oh. Ne güzel maşallah, şey gibi ha, plastik çiçeklerin yaprakları oluyor, onlar gibi böyle kumaş gibi aynı. Buradan böyle iki yaprak alıp yeşil çay içeceğim. <laughs> Şimdi neyse biz işimize bakalım. Ana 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 ana, şurada bir yükselti var babam. Ben bulacağım burada bir yer. Dikkat et yoldaş. Oo. Suya bak, mermi gibi akıyor. Kamerayı atıyorum ve sudan yuvarlanıyor kamera. Wow, wow. Kırılacağı da az kalsın. Buz gibi güzel dere. Sevdin mi yoldaş? Sıcaklamıştın değil mi kızım? Hadi. Su atmamı hiç sevmez. Şurada gizli bir bahçe.
Oo. Mis artı mis. Demek için belki derken fındık. Aynen. Fındık bahçesi. Ama gelmişler buraya pislemişler de. Abi biz sahilde debeleneceğimize buraya çadırı kurmak zorundayız. Hadi bakalım. Yükümüzü getirelim. Çadırlarımızı buraya köşeye kurduk. Fındık dallarının altında. Böyle dere kenarı, çay tarlası, aşağı sahile iniyoruz. Şort moduna geçtik. Güneş vurmuş çay tarlaları dostlar. Hadi dalak bir denize. Bu senenin ilki. Evet. Başka girmedik. Ula bizim içtiğimiz su da buradan gelir. Bak hortumun ucu burada. Evet. Oradan depoya doluyor. Aşağıda içme suyu diye bize veriyorlar. Gel yoldaş, denize dalalım. Dalgalı bir Karadeniz her zamanki gibi. Çakıllı bir sahil. Gidelim bir hızlıca bir denize girelim. Uzun zamandır deniz görmemiştik üstadım. İyi geldi. Daha denize girmedim. Ümit gitti şurada bataryayı takmaya. Biz yüzerken bataryalarımız şarj olsun. Gün batmadan evvel bir suya girip tekrar kamp alanımıza gireceğiz. Korktun mu kız? Gel, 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 gel hadi, gel. Gel. Koş. Koş, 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 koş. <laughs> Orada çantalarımın başında bekle. Yat oraya. Evet, yoldaş korktu. Ben dalacağım suya. Çok soğuk değil ama ayaklarımın arasına taş girdi. Bakalım aniden mi derinleşiyor? Çok kayalık abi. Buralarda yüzülmez de biz bakma. Duş niyetine. Evet, buradan başlıyor derin. Oo. Oo. Haydi bakalım bir dalış yapalım. Derin mi abi? Hep böyle mi devam ediyor?
Yok yok, derin. İyice derin.
He. Su da çok tuzlu. He, burada derinleşiyor, adam boyuna geliyor. DJI'nin su altındaki sesi muhtemelen kötüdür. Şu anda sudan çıktığımız halde seste bir kötülük vardır muhtemelen. Gel gel. Gel gel yoldaş. <laughs> Girdi, dalgadan geri kaçtı. Ya hak.
Dalgıç Ömer abi.
Sahile vurmuş yanmış bir odun buldum. Şimdi onu çadırlara çıkarıyoruz. Orada bir ocak var. Ufak tefek parçalarla, çöplerle yakarız. Gece ateşimiz yansın burada. Ayı tehlikeli. Of. Abi suya girdik. Geldik bir de dere suyunda yıkandık. O dere suyunda yıkanırken Ümit çekti videoya. <laughs> Onun kanalında izleyin, ben onu unuttum. <laughs> Ay. Buz gibiydi dere suyu be, ama iyi geldi. Deniz suyundan daha iyi geldi. Ah yoldaş, sana bir çadır beklemeyi öğretebilsem. Hoppa. Bir kütüğümüz var, bize sabaha kadar yeter. Çay tarlasının içinde kamptayız. Şimdi bir yemek moduna geçelim. Sonra çayda görüşürüz.
Fındık dallarının arasından kıpkırmızı güneş batıyor dostlar. Yanımızda şırıl şırıl akan bir dere ve bir çay tarlası. Ve ateşimiz de orada yanıyor. Ben şu ateşi bir destekleyeyim. Yavaş yavaş da melemenimizi yapalım. Yerimiz güzel. Az sonra bir arkadaş da şimdi şeyi almaya gitti, Ümit de. Powerbank almaya gitti aşağıdan. Yemeğimizi yiyelim, çayımızı içelim abi. Bugün çadırda yatışta kapanışı yapıyoruz. Az önce melemenimizi yedik. Üzerine çayımızı içtik. Çayda bize Arhavi'deki Orman İşletme Müdürlüğü'nde çalışan ve bize fidan dikiminde yardımcı olan Taha kardeşim sürpriz yaptı. Abi neredesiniz, kamptasınız, ben geliyorum dedi. Dedim gel, kaynanan seviyormuş, çay hazır. Birlikte çay içtik, şimdi onu uğurladık ve çadırımıza geçtik. Biraz gürültü yaptık, torpil vardı, onu patlattık. Ayı mayı gelmesin diye biraz ayı tehlikesi olan bir bölgedeyiz. İnşallah sabaha kadar sağ salim uyursak çok iyi olacak. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın ola hayrola, yeni yollarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.